Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün armağanı yirmi üç Nisan'da bu yıl coşku ile okullarda, sokaklarda değil de evlerimizde kutlamak zorunda kaldık. Bir dahaki yirmi üç Nisan'da masmavi gökyüzü, pırıl pırıl güneşin altında öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla birlikte yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşku ile kutlamayı temenni ediyoruz. Biz de bu yıl öğretmenimize yapacağımız bu sürprizi buradan yapmak istedik. Bundan yirmi dört yıl önce öğretmenimiz bizim yaşımızdayken okuduğu bu şiiri kendisine armağan ediyoruz.
Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslen her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan.
Dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim. Geldi yirmi üç Nisan. Bir dahaki yirmi üç Nisan'da okulumuzda olmak üzere hoşça kalın. Öğretmenim seni çok seviyorum.
Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar. Bayramı ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar.
Göklerde anı sokaklarda bahar havası, keçilerde ataya saygı bayraklarla kaplı her yanı.
Kıymetini kim bilmez eşsiz güzel vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın.
Dur güzel çocuk, oyna sevin hiç durma, şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna.
Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım, atamıza bak hele, tekrar tekrar analım. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Değil, bayrak aksın, dereler değil, gür gür aksın. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar, bayramı ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin, Köyümdeki şehitlerimiz bugün bayrama gelsin.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun. Nisan geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atamızdan armağan.
Maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.